Kader sürükler seni gideceğin yerlere. Plan yapıp boş yere varmak için uğraşma. Yolunda düşer bir gün gönül gözü körlere, çoğalır yürek yaran, sarmak için uğraşma. Alnında yazılıysa gelip de bulur aydan, karşılıksız sevdada kimseye olmaz faydan. Gönül trenin bir gün çıkarsa eğer raydan, boşuna fren yapıp durmak için uğraşma. Böyleymiş sevdalanmak, Mecnun yazıldı künyem. Kaldırmıyor ki artık bunca çileyi bünyem. Seni kaybettiğim gün yıkıldı bütün dünyam. Yüreğim paramparça, kırmak için uğraşma. Allah yazdıysa eğer sevdirir bir kulunu. Bağlanmış hissedersin ayağını kolunu. Sen birini sever de kaybedersen yolunu. Yürek bilir adresi, sormak için uğraşma. Çıkacağın bir yolda bazen yoldaş martıdır. Tartının en doğrusu yürekteki tartıdır. Bir ömür acı çekmek sevmenin ilk şartıdır. Seviyorum dedim ya, vurmak için uğraşma. Bir ömür acı çekmek sevmenin ilk şartıdır. Seviyorum dedim ya, vurmak için uğraşma.